Gösterelim yemeğimizi. Tam on beş dakika geçti. En ufak bir su kalmadı. Sadece yağ kaldı. Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Bugün taze fasulyeden farklı bir yemek daha yapacağım. Şu baş tarafını alıp şöyle çektiğimiz zaman kılçığı varsa ne yapar? Kılçığı kopar gelir. Önce fasulyeyi bir ayıtlayalım. Ondan sonraki aşamaya geçeceğiz. Fasulyeyi ayıtladık, yıkadık, getirdik. E, fasulyeyi ister elinizle ufak bir şekilde böyle kırabilirsiniz. Yemeğin içinde güzel görünsün diyorsanız bıçakla da şu şekilde kesebilirsiniz. Yani şekil olarak yemeğin içinde daha güzel görünür. Bıçakla doğradığınız zaman çok fazla bekletmeyeceğiniz, hemen ocağa vurmanız gerekiyor. Fasulye suyunu atmasın. Bu tarif beş kişiye göre olacak. beş kişiye iki yüz elli gram fasulye. Değişik güzel bir yemek daha size. beş kişiye göre burada iki yüz elli gram fasulyemiz var. Bir tane orta boy soğanımız var. Soğanımız hazır. Bir tane de soyulmuş domatesimiz. Hemen şuradan bir tane de kapya biber alalım. Soğanını, domatesini, biberini doğradık. Sıra geldi pirincini ıslamaya. Islarken de ufak bir detay vereyim. Toplu yemeklerde pirinç e, elli gramdan hesaplanır. Ev yemeklerinde en az e, altmış gramdan hesaplanır. beş kişiye göre bir buçuk su bardağı pirinç vereceğiz. Yani bir buçuk su bardağı pirinç ıslayacağız. Evde pirinç biraz fazla yendiğinden dolayı içine taze fasulye de girecek, onu da hesaplayacağız. Bolca bir çeşme suyu döküyoruz. Suyumuz ılık olmayacak. İçine tuz vesaire hiçbir şey katmayacağız. Pirincimiz on on beş dakika arasında ıslanırken biz fasulyesini pişireceğiz. Tenceremizin altını yaktık. Yarım fincana yakın bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Yağımız biraz ısınsın. Bunda biraz da katı yağ kullanacağız. Bu tür yemeklerde katı yağ kullanmazsak sıvı yağ dibine çöker. Yemeğimiz lezzetsiz olur. Yemeği yaparken o aşamaları anlatacağım. Yağımız ısınmaya başladı. Hemen soğan ilave ediyoruz içine. Önce soğanımızı orta ateşte bir kavuracağız. Fasulyesinde kesinlikle su kullanmayacağız. Buharlama yöntemiyle kendi suyuyla pişireceğiz. Şöyle gösterelim. Soğanlarımız rengini atmaya başladı. Tam bu aşamada içine iki yüz elli gram fasulyesini atıyoruz.
Daha önce de söylediğim gibi fasulyeyi fazla bekletmeyin. Suyunu atmasın. Suyunu atarsa ne olur? Fasulye kurumuş ağaca döner. İstediğimiz gibi netice elde edemeyiz. Şöyle bir kere karıştırıyoruz yağıyla. Ocağın altında hafiften kısıyor. Şimdi ocağın altını da göstereceğim. Kapağını tam kapattık. Arkadaşlar ocağın altı bu şekilde olacak. Her beş dakikada bir karıştıracağız. Ortalama pişme süresi yirmi dakika. Hiç su katmadan tam yirmi dakika geçti. Arkadaşlar görüyor musunuz? Fasulyemiz lokum gibi oldu. Fasulye pişirmek çok kolay. Sadece kurallara uyacağınız, görüyor musunuz? Dağılıyor. Şimdi bundaki birinci kurallardan biri neydi? Katı yağ kullanacağız. Elinizde hangi yağ varsa onu kullanın. Şöyle bir maya büyüklüğünde katı yağ atıyoruz içine. Katı yağ bu yemekte çok önemli. Neden? Sıvı yağ dibine çöker. Katı yağ pilavda her katmana yapışır. Daha lezzetli bir yemeğiniz olur. Altını bir yükseltiyorum. Katı yağ bir erisin içinde. Yağ içinde eridi. Çok az bir şey kaldı. Tam bu aşamada kırmızı biber atıyor. Bunda salça falan kullanmayacağız. E, salça kullanırsak lezzeti bozmaz, yalnız görüntüsünü bozar. İstediğimiz gibi bir pilav elde edemeyiz. Buna içine atacağımız domates, kırmızı biber e, gereken rengi verir. Ortalama bir dakika kadar da kırmızı biberle bir kavuracağız. Bir dakika geçti, hemen domatesini ilave ediyoruz. Bir kere karıştırıyoruz. Suyunu verirken e, domatesin içindeki suyu da hesaplayacağız. Yıkamış olduğumuz bir buçuk su bardağı pirinci hemen içine atıyoruz. Pirinci de soğuk suyla yıkadık. Tam bu aşamada baharatını atıyoruz. Tuzu kendiniz ayarlayın. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, şöyle iki çay kaşığı da pul biber atıyorum. Her zaman söylediğim gibi acıyı seviyorum. Şöyle bir kere karıştırıyorum. Şimdi pirinç bunu soğuttu. Şöyle bir dakika kadar bir ısınsın yemeğimiz. Ondan sonra suyunu verelim. Şöyle bakın, çatır çatır sesler geliyor. Şimdi su ayarına çok dikkat edin. Bir buçuk su bardağı pirinç ıslamıştık. İçine iki su bardağı su veriyoruz. İki su bardağını kesinlikle geçirmeyin. Sonra ne olur? Pilavınız çamur gibi olur. Suyun az görünmesi sizi yanıltmasın, aldatmasın. Şöyle bir karıştıracağız. Tabii şimdi diyecekler ki usta e, sen beş kişilik tarif veriyorsun. E, ben bir oturuşta bu yemeğin hepsini yiyorum. E, ben olması gerekeni veriyorum. Önce bir kaynamasını göreceğiz. Şöyle bakın arkadaşlar, yemeğimiz kaynadığı gibi hemen kapağı kapatıyoruz. Altını en kısık dereceye getiriyoruz. Altı da bu. on beş dakika buna bir daha dokunmuyoruz. Şöyle bir gösterelim yemeğimizi. Tam on beş dakika geçti. Görüyor musunuz arkadaşlar? İçinde en ufak bir su kalmadı. Sadece yağ kaldı. Tekrar e, bir de kenarından göstereyim de içinizde şüphe olmasın. Şöyle dibine kadar bakıyorum. Dibinde de hiçbir su yok.
Bundan sonra bu pilava çok dikkat edeceğiniz, pilavı erken bozmayacağınız, erken bozarsanız pilavınız bir işe yaramaz. Altını kapatıyoruz. Ortalama on dakika buna bir daha hiç dokunmayacağız. Hemen şöyle yemeğimizin ağzını bir açalım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Pirinçler tane tane. Şöyle bir karıştıralım. Yemeğe karıştırırken gelen güzel seslere bakın. Ne diyor? Ye beni, ye beni diyor. O kadar şahane oldu. Hemen şöyle bir kase dolduralım. Şimdi hemen kenarından da tadına bakacağım. Eksiği varsa, fazlası varsa mutlaka söyleyeceğim. Yemeğin tadına baktım. Yemek diyor ki ye beni, ye beni. İnanılmaz derecede lezzetli. Bu yemeği mutlaka yapın. Kesinlikle tavsiye ederim. Mahcup düşmezsiniz. Yemeğin kefili benim. Hiçbir yemeği bu kadar e, övmüyorum. Lezzeti inanılmaz. Sadece tek yapmanız gereken tarife birebir uymak, ölçülere birebir uymak. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.